Ne yapıyorsunuz ha?
Ahmet Hoca verdi abi bize bunları. Bu küçük kız vardı ya Şeyma okula gelen. Onun babası kayıpmış. Onu bulmak için ilan yapıştırıyoruz her yere.
İyi, aferin, iyi yapıyorsunuz. Yalnız İstanbul'un her yerine yapıştırın okulun dışında da.
Tamam abi.
Hadi.
Ekrem Bey Amerika'dan dönmeden önce bunları evlendirmemiz lazım. Yoksa miras planımız yatar ona göre.
Sen merak etme. Ben evlendireceğim onları.
Ay nasıl evlendireceksin Semih? Nasıl evlendireceksin? Yani Zehra düğünün basılmasının sorumlusu olarak bile kertenkeleyi görüyor.
Halledeceğim, merak etme. Zaten Zehra ile Kertenkele'nin arası şu an kötü değil. Zehra'dan duydum. Bunlar birlikte bir kız çocuğunun babasını arayacaklarmış.
Kimin babasını arayacaklarmış?
Hani geçen gün Şevket'in yanında gelen bir kız çocuğu vardı ya, hani adı Şeyma.
Ay tamam tamam hatırladım. Ay Semih, bunların birlikte bir şey yapmaları birbirlerine daha da yakınlaştıracak.
Yani.
Güzel güzel. Çok güzel ya.
Yani. Ya Tülin'cim, bak senin kızın diye söylemiyorum ama böyle bir güzelliği dünyaya getirdiğin için ben sana minnettarım.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Neyin peşindesiniz yine?
Ay Melis, neyin peşinde olacağız? Düğünü kim basmış? Onu bulmaya çalışıyoruz. Sonuçta Kertenkele ile Zehra'nın düğünü iptal oldu, bozuldu biliyorsun.
Ay bozulduysa bozuldu anne. Bize ne?
Vallahi biz de onu diyoruz işte. Bize ne?
Bize ne?
Lan Ziya! Çıksana lan dışarı!
Aa.
Kim ya bu? Kim bağırıyor öyle?
Ne oluyor ya?
Sen nasıl benim babamı meczup yaparsın lan? Ben adamın aklını alırım, aklını. Bir de utanmadan din dersi hocası olacaksın. Hoca hocaya bunu nasıl yapar?
Tülin'cim bak.
Ya ay Semih sen bir dur.
Tülin Tülin bir müsaade eder misin?
Semih. Ya sen bana müsaade eder misin?
Bir saniye ya.
Ay Semih.
Kardeş hayırdır? Sen kimsin?
Ziya nerede?
Ziya mı?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.